Hmm, merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün ekiple birlikte ScamLine'a geri geldik. Geri döndük, geri döndük, YouTube'a geri döndük.
Ses geliyor mu Emre?
Ya ne var ne var? Arayayım bir de. Lan yarram. Hadi ya, ne yapıyorsunuz siz ya? Ne var ne var?
Kapat lan telefonu. Alo.
Kimsin?
Sen kimsin? Sen beni aradın.
Ben Tepe'yim.
Tepe misin?
Evet.
Hangi oda Tepe?
İki.
Ben Arda Şimşek.
Numara kaç?
On.
On.
Aha. Kapat hadi kapat, işim var.
Tepe sen. Lan ben onu sikerim. O tepe lan o. Numara ne? <laughs> Numara nasıl on oğlum?
Alo.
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 Numara kaç?
Sekiz.
Sekiz. Tamam kapat.
Evet.
Bir dakika.
Alo.
Kimsin?
Alo.
Kimsin?
Pizza, pizza buyurun.
Öyle numara kaç numara?
Ee, numara iki.
Numara iki.
Aynen öyle.
Kapat babanı. Kimsin?
Alo.
Numara kaç numara?
Dört.
Söyle.
Alo. Dört.
Kapat ya. Bu kim amına? Lan. Kimsin ya? Arama beni oğlum. <laughs> Numara kaç numara numara. <laughs> Çiçek numara kaç?
Sen kimsin sen? Bunu söyle.
Numara kaç numara? Ben beşim.
Sen kimsin? Sen
beş numara numara beş tepe.
is, ismin ne?
Tep.
Numara beş Sabir.
Lan siktir git lan. Yalan atıyor oğlum o. Numara kaç senin?
O içeriden. Benim numara bir.
yedi. Arda oğlum sensin. Ben herkesin sesinden tanırım. Söyle yarram. Söyle.
Alo. Kaçsın sen kaç?
Kapat amına koyayım. <laughs> Lan nasıl sen? Lan lan lan. Lan kapat lan çeneni, ananı sikerim şimdi.
Kim abi dur bir amına koyayım dur.
İyi ki vurmuşum kanka.
Lan. Abi götünü Mezarcı.
<laughs>
Şimdi ne yazıyor ekranında?
Sayaçta yedi varken siyah düğmeye bas.
Meşgul ya uçlar. Ne var ne var ne var ne var?
Alo, parfümcü ben parfümcü.
La siktir. Alo. Senin kabloların hangi renk?
Beyaz, kırmızı, sarı.
Beyaz, kırmızı, sarı.
Evet.
Orada sarıyı kes yazıyor benim şeyde, tabloda.
Kestim.
Başka neyin arasında geçecek?
Tamam.
Dingil.
Eksi bir oldu.
Tablonda ne yazıyor kanka?
Kanka kablo nerede?
Tablonda ne yazıyor? Bak şimdi senin tablonda ne yazıyorsa o farklının tablosu. Farklı bir.
Tamam, kablo nerede kablo?
Kablo bak, o tablonda ne yazıyorsa farklı birinin. Farklı bir, mesela sende kablo varsa farklı birinde o yazıyor. Hangi rengi keseceğim.
Bende kablo yok direkt.
Tam ne yazıyor senin tablonda?
Kablo nerede söyle söyleyeyim.
Bak kablo sende yok. Sende buton var değil mi? Yanlış mıyım?
Evet.
Bu siyah mı butonun?
Evet.
Tam sayaç yedi olduğunda basacaksın. Yani otuz, bak otuz geçe bas siyah butonu. Sen de bana ne söyle, tablonda ne var?
Siyah.
Tablonda ne var?
Siyah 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 kes.
Arda'ya da bir eksi verdik. Zabir kanka ne yazıyor tablonda?
Kanka senin kablolar ne renk söyle bakalım.
Sarı, beyaz, yeşil.
Bende yok ya. Bende yeşil, kırmızı, siyah yazıyor.
Tablonda ne yazıyor? Çabuk çabuk, tablonda ne yazıyor?
Beyaz, kırmızı, yeşil.
Ananı bacını sikeyim, neyi kes?
Sende yeşil, kırmızı yazıyor mu?
Ben sikerim. Güzel be! Doğru tahmin be! Amına koyayım be! Huhu! Siktik, tamam yeter.
Ben bombayı herkese
Hep aynı sahneyle uykumu bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle.
Ne var ne var ya? Bomba patladı göt veren. Ya bomba patladı ya. Aramayın aramayın aram. Ne var lan?
yollattım Çağlar
Ya kim o bombayı atanı bulursam öldüreceğim. Silah bende şu an.
Ne?
Silah bende, silah bende, geliyorum. Silah bende, geliyorum. Aç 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 kapıyı. Geldim. Şşş.
Alo alo alo.
Silah benle geliyorum.
Yasin'de de silah var Yasin.
Buradaki adam nerede? Lan gel buraya gel. <laughs> Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Seni kaçıyor ya.
Hey bayım! Pamuk Prenses yok mu? Öfkeliyle uykucu neredeler ha?
Kağıt mı plastik mi?
Allah rahmet eylesin kardeşim. Allah rahmet
Kanka sizin Allah belanızı versin ya. Sizin Allah belanızı versin. Vay orospu çocukları, herkes bana vuruyor ya. Batu açsana partnerin benim amını.
Alo.
Batu yeşile basıyoruz hep birlikte.
Yalan söylüyorsunuz.
Yemin ederim bak valla bak bana güven, bana güven. Bastım şu an yeşile, üç puanı garantiledik.
Ben de bastım.
Kapat hadi. Eren yeşile basıyoruz, yeşile basıyoruz.
Bastım bile.
Bastım.
Kanka seni patlattılar, ne oldu öyle?
Kanka Oç Yasin beni vurdu kanka, Oç Yasin.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Estağfurullah kardeşim.
Yasin oğlum seni öldüreceğim.
Kardeşim e...
Kanka benim, beni de patlattı ya. Yeşil
Bak bak kırmızıya bastı, senin amına koyayım, yeşile çevir onu.
Tamam yeşildeyim, gerizekalı bak.
He tamam.
Ses geliyor mu?
Tamam.
Hadi kapat.
Oç oç. Arda partnerim benim piç. Arda partnerim piçim.
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçunu as.
Gel yeşil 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 bastım yeşile.
Kanka sen yeşile basmıyorsun.
Bak ba basmadıysam şu an bak ama ne yapacağım?
Ne yapayım?
Bak bas bastım şu an yeşil. Yeşildeyim şu an bak. O tamam basmadıysam oçum gör, üç puan sende. Tamam bak gördün. Oç ya. Kanka yok, herkes beni kandırıyor, kırmızıya basıyorum.
Uzun tam ben de kırmızıya basıyorum.
Tamam gel gel yeşil. Vallahi üç puan alalım. Orospu çocukları bütün puanlarımı aldı.
Bastım. Yeşile bastım.
Tamam ben de yeşilim. Orospu çocukları Arda. Arda ele. Arda benim puanımı çaldı. Piç.
Seni seviyorum.
Adamsın.
Koparamaz o gülü Kimse sen bile derine, derine daha derine.
Ya bu adamlara güvenilmez ki. Bu adamlara kim güvenir? Yeşildeyim.
Ne haber bro?
Yeşildeyim bak.
Ben de yeşildeyim.
Kanka yemin ederim bütün herkes puanlarımı çaldı. Orospu çocuklar. Bütün hepsi yeşil bastı.
Evet ya kanka.
Sen öyle on üçsün oğlum. Sen on üçsün. Senin ananı sikeyim ben.
Yeşil basıyoruz mu Kanzi?
Yeşildeyim kanka ben. on üç ama sen.
Ben de yeşildeyim Kanzi. Hadi lan sana güven.
Ya piç seni kırmızıya basmış. Kanka yok bunlar.
Konuşmaya gerek yok. Ben kırmızıya bastım ben.
Ben de kırmızıya bastım. Ya bu ne ya? Yine eksi bir yiyeceğiz.
Hadi oğlum.
Kardeşim herkes benim puanımı aldı bak.
Bak.
En düşük puan bende görüyorsun. yedi.
Oğlum, pu- Aa puan yazıyor mu lan? Ananı sikeyim ben çok düşüyor.
Bak ben herkes benim puanımı çaldı. Ben hep yeşile bastım. Hala da yeşile basıyorum.
Bak bugün solo queue kastık seninle. Bugün solo queue kastık. Sana güveniyorum, tamam mı?
Tamam bak.
Güvenin tam sana.
Bana güven. Güven güven.
Tamam.
Harbi diyorum bak. Görürsün üç puan.
Tamam.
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 Gel yeşil devam, yeşil devam, yeşil devam seninle. Açın lan kapıyı. Güzel. Eren piçi geçen kırmızı bastın. Ananı bacını sikeceğim oğlum. Ananı bacını sikeceğim oğlum. Kırmızıya basıyorum lan. Kapat, konuşmaya gerek yok.
Beni kandırıyorlar, beni kandırıyorlar.
Lan yürü git lan, yirmi puansın. Orospu çocuğu. beş beş artıyor puanın.
Beni kandırıyorlar.
Tamam gel yeşile basalım.
Bak üç var üç var bak birlikte yükselelim.
Tamam tamam.
Adamsın gel yeşil.
Eren o ananı bacını sikeyim. Konuşmaya gerek yok, kırmızıya bastım.
Senin
Sen geçenkinde beni kandırdın. Ben daha sana güvenmem.
Ben yeşile bastım ben.
Güvenmem.
Ben yeşile
He yeşile bastım he.
Bu değeri çıkartmama yardım eder misiniz?
Maalesef abicim ya. O devir kalktı ya. Dalga geçe geçe o mezarcıyı öldürdüler kanka. Artık kimse U C desteği yapmıyor ona ya.
He.
Kusura bakma ama eskiden olsa abine ben sana bir on beş K U C yüklerdi açardı.
He yeşile bastım dayı.
Ama geçti kanka, kusura bakma ya. Abi.
sekiz bin yüz U C.
Geçenkinde beni kandırdın, kırmızıya basıyorum, konuşmaya gerek yok.
Kanka ben seni kandırmadım, elim çarpmış.
He. Oğlum geç, ben vereceğim lan. Göte geldi aşkımız.
Ne var maskende?
Ka- kanka nasıl vuracağız?
E, ay bak sana da ayna var. Aynaya geç bakayım ne var maskende.
Senin maskende ne var?
Senin maskende ne var? Örnek bir renk ver, ufak spoilerlı.
Beyaz ten rengi. Seni?
Yürü git lan yalancı piç seni. Arda gel gel gel. Benim kırmızı yanaklık var.
Bak.
Kırmızı yanaklık var.
Tamam aynıyız.
Ne var maskende?
Kanka sende ne var?
Sende ne var?
Bende normal ışıklı şeyler var.
Uf, ufuk ufak renk ver.
Işıklı oğlum ışıklı.
Sensin yalancı. Ya yakalandın.
Siktir git ama. Sensin.
Zabir abi bu. Açın lan telefonları. Bunlar ne konuşuyor?
Al
Efendim ne var ne var ne var maskende?
Hocam ben de kendi yüzüme çizdiğim şey var. Sende ne var?
Kanka bak siz böyle yalanlar atıyorsunuz, bulamıyoruz bak. İşimiz zor.
Kanzi ben yüz, yüzüme ne çizdiysem.
Bende işin maskesi var.
<laughs> Şey maskesi. Yalanı demeyeyim ama.
Bilmiyoruz. Tabii gibi ya. Patrick Jane'miş. Amına kodumun çocuğu. Bildik son anda. Sikeyim.
Abi oyun nasıl bitti ya? Ben kaybettim ya.
Bu nasıl oyun ya? Bu nasıl oyun kanka?
Lan bu ne
Sizin ben babanızı sik.
Ben
Baba.
Kanka ben buradan eksi yedim ya.
Bu ne oğlum? Bu ne ya?
Ben de.
Kanka siz ne kadar salaksınız, ne kadar yalancı insanlar, pislik insanlar sizi.
Abi hediye ayıcı ben kimseye vermedim.
Kanka şş, bu düğme düğme oyunu var ya, düğme oyunu.
Eren orospu çocuğu Eren.
Yemin ederim bir kere bile yeşile basmadım orada.
Ben çok
Ben de basmadım. Ben de basmadım.
Orada orada ben kazandım galiba ya.
Ben yeşile bastım bu arada.
Orospu çocuğu silahla beni vurdunuz, bombayla beni vurdunuz. Daha ne yapacağız kanka? Evime terörist saldırısı düzenlendi ama.
Kanka o son bombayı ben verdim yanlışlıkla ben biraz
Arkadaşlar küfür etmeyelim, yayındayız, yayındayız.
Elim çarptı kanka, pardon.
Küfüre nasıl elin çarptı?
Kanka ben Nasıl benim ya?
Ya zehirlenmiş gerizekalı.
Kanka Yusuf kazanmasın ya. Eksi ya eksi.
Yok kanka.
Oğlum ya.
Çarpabiliyor oğlum.
Bayağı sıfır var. Aa iki kişi kazandı.
Abi one more one more.
Helal olsun. Bir orospu çocuğu kazandırmadı ya. Helal olsun.
Ya Arda bu nasıl bir ses ya?
Ne oluyor lan Kingo?
Kanka ne oldu ya?
Kingo ne oluyor?
Ya kanka zaten beni
Gel buraya gel.
Lan siktir.
Recep abi süpersin.
Sağ ol.
Hala önümde duvarlar, dibe battım hala, yine düştüm dara. İçmişim baya, yüzüm gözüm yara. Gel de sor bir ara, bıkmışım dünya.